Günaydın. Nasılsınız? Lanacığım günaydın canım.
Günaydın arkadaşlar.
Bugün Akkaya Vadisi'ne gidiyoruz. Akkaya Vadisi, <laughs> şimdi onun geçmişini anlatmaya başlamayayım çünkü bilmiyorum. Çok güzel bir yer, biraz saklı bir yer. Çok kimse bilmiyor, çok kişi bilmiyor burayı. Ben de uyandığım gibi ilk defa <laughs> konuşuyorum şu an. Saat dokuz buçuk falan. Geç yattık. Ee, şimdi evden çıkıyoruz. Bir gidelim bakalım Akkaya Vadisi nasılmış. Orada bir tekne turu ayarladık. Tekne turu vadiyi gezdiriyor. Ben çok etkileneceğimizi düşünüyorum. Benim en çok merak ettiğim yerlerden birisiydi. üç dört yıldır falan ben oraya gitmek istiyorum ama restorasyon vardı, ulaşım yoktu falan, o tarz şeyler oldu. Sahibi işte turları kaldırmıştı falan filan. Şimdi göreceğim sonunda. Heyecanlıyım. Sen heyecanlı mısın?
Heyecan.
Heyecan.
What does that mean?
Excite.
Heyecan.
<laughs> When, when you're excited you say heyecanlıyım.
Heyecan. Leave. Ah, okay.
Evet. Hadi gidelim.
Bunun sonunu bulmam lazımdı. iki yüz metre sonra hafifçe soldan devam edin.
Akkaya Garden Restoran'a geldik. Akkaya Garden Restoran zaten her şeyin başladığı yer. Buradan geçmeniz gerekiyor. Devamını zaten kendiniz gidemiyorsunuz. Onların yardımıyla gidiliyor. Burayı bulmakta çok zorlanan insanlar oluyordu YouTube'da. Ama yeni tabelalar koymuşlar arkadaşlar. Biz çok kolay geldik. Daha önce de kolay gelmiştik. Ee, yoldaki tabelaları izlediğinizde gelebiliyorsunuz. Bir de size konum atıyorlar. Ben Akkaya Valley Instagram hesabıyla iletişime geçtim. Bir de öyle bir detay var. Ee, onlarla konuşup gelirseniz rezervasyonlu daha iyi olur. Şimdi gidiyoruz restorana. <laughs> Çok güzel bir yer arkadaşlar. Her taraf orman. Ağaçların arası. Kurbağa var arkadaşlar. <laughs> Kurbağa, yeah, turtle.
Kurbağa.
You know, do you... Oh yeah, not the turtle. You know the turtle, right? <laughs> Bir oyun oynuyorduk ya. Gobble diye bir oyun var arkadaşlar. Kağıt oyunu. Oradaki kelimeleri Lana'ya öğretmiştik. Kaplumbağa vardı orada. Ama burada kaplumbağa yok. Burada şey var. Frog var. Kurbağa var.
Ben de kurbağaya kaplumbağa diye seslendiysem de bilmiyorum yani şu an. Ve buranın böyle bir doğa hali var <laughs> arkadaşlar. Nasıl anlatacağımı bilmiyorum. Buradan su akıyordu. Ee, biz buraya kışın gelmiştik bir kere. Hiç kimse yoktu falan. Bu restoran kapalıydı. Ee, bu su çok fazlaydı o zaman. Yağmurlu falan bir havaydı. Burası böyle jungle yani. Şey gibi. Amazon gibi değil mi? Bathroom tabelasına bakarsanız ne demek isteyeceğimi anlayacaksınız yani. Direkt o oyunun gerçek hayatı. İsterseniz koşabilirsiniz. Temple Run demiştim. Orayı da kaydetmeyi unutmuşum. Temple Run oyununa benziyor. Hepimiz oynamışızdır bir dönem herhalde. Şimdi şöyle göstermeye devam. Burada biz sonra kahvaltı yapacağız. Biraz erken geldiğimiz için dolaşıyoruz şimdi ama önce tekne turu. Tekne turundan sonra kahvaltı ya geleceğiz burada. Orada güzel masalar vardı böyle. Ne dediler? Kuş yuvası <laughs> dedikleri masalar var yukarıda tepelerde. Ağaçların arasında. Orada kahvaltı yapacağız. Oy.
Filtre kahvemiz.
Teşekkürler.
Rica ederim. Şöyle. Hanımefendi buyurun.
Teşekkür.
Rica ederim. This yours.
Teşekkürler.
Size rica ederim. Başka bir isteğiniz var mı?
Eve yok. Teşekkür ederiz.
Fotoğraf çekiniyor muyuz? İster
Tatlı çocuk. Eve yakınmış burası. Sen daha sık gelmelisin. Şimdi şu vlogumu bir anlatayım ne olduğunu. Arkadaşlar biz on ellide tekne turuyla gidecektik. Ben sanıyorum ki kırk beş dakika sürecek. Çünkü biz önceden öyle bir anlaşmıştık başka bir birisiyle. Hafta içiydi ama. Bugün genel bir tur varmış ve bu tur geziyormuş ve ikide dönüyormuş. iki civarı. Biz kırk beş dakikaya dönüp serpme kahvaltı yapacağız hayali kuruyorduk. Halk günü dedi. Pazar ya bugün. Evet. Bu bu, te, bu tekne turu öyle şey oluyormuş işte. Şenlikli insanlarla birlikte falan. Orada ikram falan oluyormuş falan öyle dedi. Öyle olunca biz de kahvaltıyı erteledik. Yani geldikten sonra böyle brunch tarzı bir şey yapacağız. Ya yapmayı da çok istiyorduk. <laughs> Onun hayaliyle de gelmiştik. Serpme kahvaltıyı özlediğimiz için burada bu doğanın içinde. Onu dönüşte yapacağız. İnşallah bu copyright olmaz. <laughs> Neyse. Şimdi adamı bekliyoruz. Yarım saatimiz falan var. O sırada da çay falan içelim dedik. Sistemi siz de öğrenmiş oldunuz benim vlogum sayesinde. Hadi yine iyisiniz. <laughs> Neyse şimdi kahvemizi içelim. Bakalım teknede bizi neler bekliyor.
Tekneye kadar kendi <laughs> araçlarımızla gidiyormuşuz dedi kaptan. Şimdi aracımıza gidiyoruz. Buradan da insanlarla birlikte Lakeside'a gidiyoruz. Teknelerin kalkacağı yere. Sonra kırk beş dakikalık bir yolculuk. Sonrasında bir kamp alanına varıyormuşuz. Orada da kanu falan yapacağız. Kano yapacağız <laughs> galiba. Bakalım. Geldik arkadaşlar. Arkadaşlar demeyeceğim artık ya, çok kaba bir kelime oluyor. Gidiyoruz. Çok güzel olacak. Öyle bir his var içimde. Mu? Şurada bir kuş uçuyor, görüyor musunuz? Ne kuşu bilmiyorum ama değişik kuş. Ve burada değişik kuş türleri varmış arkadaşlar. Onu söylemeyi unutmuştum. Gidiyoruz. Çok keyifli. Bakalım başka nasıl kuşlar göreceğiz. Yakalayabilirsem çekeceğim. Arkadaşlar işte burası gizli vadi. Şimdi bu vadiden geçeceğiz ve ben kafayı yiyecek gibi hissediyorum. Muhteşem bir görüntü. Gerçekten size söylemiştim. Vadinin görüntüsü. Burada fotoğraf falan çekiliyoruz. Ve kuşlar hiç yalnız bırakmıyor. Bir sürü değişik kuş var. İsimlerini az önce söylediler ama Yalı Çapkını'nı hatırlıyorum sadece. Az önce yaban domuzu gördük. Büyüleyici arkadaşlar. Kesinlikle değer, görmeye değer bir yer. Şuraya bak. Buraya geldik. Burada tekneden iniyoruz. Bu köpeğin adı Limon'muş arkadaşlar. Limon bizi karşıladı. Hadi gidiyoruz.
What did you say so far?
Uh, canoe was for two hundred liras.
That's fine.
Yeah.
Çok güzel bir yere geldik, değil mi?
Evet, muhteşem. <laughs> Arkadaşlar abartılacak derecede bir güzellik var burada. Yani kesinlikle ziyaret etmelisiniz. Eğer Fethiye, Dalaman bölgesine gelirseniz bir günü buraya ayırın. Muhteşem. Şimdi buraya geldik ya, burada bize konuşma yaptılar e, detaylarla ilgili. Kano, kano iki yüz liraymış kişi başı.
Ee, ama siz kendiniz yapıyorsunuz her şeyi. Yani park etmek, açmak falan. Life jacket, işte neydi? Can yeleği falan takılıyor. Bilmem ne. Bütün sorumluluk size ait. Bu ada da <laughs> şu an bize ait. Başka hiç kimse yok. Ee, şu an istediğinizi yapın diye bıraktı bize adam. Bir de bir şeyler yiyecekmişiz. Şu anda da böyle bir yürüme pat şeyi var. Patikası mı var? Oradan ilerliyoruz. Ama yani şu an her şeyden <laughs> uzak bir yerdeyiz gibi. İnanılmaz güzel bir doğa şeyi, harikası. <laughs> Benim cümlelerin bir şey olması, değişmesi. Şu an gezelim görelim modunu açtım. Temple Run demiştim ya, hiç kötü bir benzetme değil gerçekten. Şimdi buradan göl kenarına çıkılıyor. Oradan da uzunca bir yürüyüş yolu varmış. Arkadaşlar az önce bir bağırdım ve vadide sesim nasıl yankılandı. Şimdi duyacak mıyız bakalım. Hello! <laughs> So fun. Kamerada bakacağım sonra duyulup duyulmadığına. Of, çok iyi ya burası. Çok fazla doğa. Ama yani ben sevmem böyle şeyleri normalde. Ama geldiğim zaman da etkileniyorum. Yani buraya çok sık gelemem yani böyle <laughs> yerlere. Gelince de şu enteresan duruma bakar mısınız? Kamera tabii şey yapmıyor. Camera doesn't do justice diye bir terim vardır <laughs> yabancılarda. Kamera yeterince iletmiyor karşıya. Yani yaşamanız lazım, görmeniz lazım. Ee, yani ben söylüyorum size. Seviyorsanız doğal şeyleri buraya muhakkak gelin. Ama biz artık dönmek istiyoruz. Çünkü bu yolu yürümek falan o kadar da keyifli değil bence. Yani grinding <laughs> yorucu bir şey yani. Gerek yok. Oturup böyle izleyelim boş boş manzarayı ve yüzeceğiz galiba. Yani herkes yüzmemizi söylüyor. Göl çok güzel. Ama ben hiç böyle bir gölde yüzmedim. Tatlı su muhtemelen. Hani yüzmek zor mu olur? Bakacağız. Kanoa yapalım mı? Hala karar veremedik. Gibi gidelim de şeye, gölün kenarına bakalım. Ama buradan dönelim artık. Arkadaşlar kano yapmaya karar verdik. Lana sunscreen sürüyor. Kanolar da şurada. Şuradalar. <laughs> Şurada. Gideceğiz, ona bineceğiz. Ee, can yeleği takacağız. Yani onu sürmek filan bir mesele. Bakalım nasıl olacak, becerebilecek miyiz? Oradan şuraya gelmeyi planlıyoruz. Şu gölgeye geleceğiz, duracağız. Bakalım nasıl olacak.
Çok kolay bir şey aslında da. Nasıl başarıyorlar ben de anlamadım şu an. Nasıl döndürüyor döndürüyor kanoları <laughs> yuvarlak çiziyor anlamıyorum.
Sıkıntıda seni salarız kurtarmak için. <laughs>
Vallahi bak böyle gibi geliyor şu an. Bizimkiler çünkü kıpırdamıyor. Diyor kendiniz bağlayın, kendiniz götürün.
Evet arkadaşlar, kanoyla biz e, çok kötü kaybolduk, sürüklendik. Ablam bizi bu şekilde götürüyor. <laughs> Böyle bir sistem olarak şu anda. Kenardan kenardan bizi çekiyor. Oh! Çarptık. <laughs> Böyle kano yapan görmemişsinizdir. Yeni teknoloji. Gelmeyi başardık karaya. <laughs> Şimdi yemek vakti. Yani ne yiyeceğiz bilmiyorum. Bir şeyler yiyeceğiz galiba. Bizi buraya bir de çağırmışlardı. Teşekkürler.
Sağ olun, hoş geldiniz. Şurada bir arkadaşınız var herhalde, değil mi?
Evet evet var. Lana's canoe picture looks awesome. Did you like it?
Mm-hmm.
Let's supper. Arkadaşlar, pişi tadım testi yapacağız Lana'yla. Lana'nın ilk şeyi, pişisi. What do you think? Bakalım.
We have something similar like this in Germany.
What is it called?
Quarkbällchen, but it's like round and then they put sugar on the outside.
Hmm. It's like glazed, right?
Not not glaze, it's just put in sugar.
Hmm.
Mm.
Like grainy, kinda, I guess.
Mm-hmm.
Wonderful. Valla güzel oldu şu anda, bu yorgunluğun üstüne iyi gitti. Sen pişi mi yiyorsun? Ne bakıyorsun bana öyle? <laughs> Bakıyorum. Limon bana bakıyor. Ver diyor. Vereyim mi? Verelim. Hayır hayır, o vermeyecek ki. Asking from you. Give him. Okay. Hmm. Girmeyi deneyeceğim. Çok korkuyorum ve çok soğukmuş. Ama hadi gidelim. Ah.
Keşke girdikten sonra başlasaydık, bu rezilliğimi göreceksiniz. üç saat şimdi giremeyeceğim. Evet. Ay çok soğuk. Oh my, çok soğuk. Ayaklarım donuyor. Nasıl soğuk değil ya bu? Soğuk değil diyor bir de. Giriyorum. Giriyorum bak. Ters gireyim, durun. Ah! Allah, başka basamak yok. Wow. Aşkım, it's ice cold. Video için gireceğim artık, geri dönemem. Wow, çok soğuk. Çok soğuk. Allah'ım. Ah. Ah. <laughs> Donuyorum ya. Geri geleceğim.
Good.
Hemen geri geliyorum. Burada duramam daha fazla. Wow. Girmeyin, girmeyin. <laughs> Ay gelemiyorum. Kaldırmıyor da. Wow. Arkadaşlar, sakın suya girmeyin. <laughs> Aa, kafam ıslanmasın. Wow. Havlu, havlu. It's not for the aesthetics, right? Can I talk?
Yeah, you can still talk.
Arkadaşlar <laughs> merhaba. Tekrar girdim. Çünkü böyle vücudum zaten buz olmuştu çıktığımda. Dedim ki ikinci sefer o kadar etkilenmem. Öyle oldu. Tekrar girerken. Şu an vücudum buz gibi ve çıkınca üşümüyorsunuz çünkü hava yumuşatıyor <laughs> sizi, çünkü şu an buz gibi içerisi. Ah, bir de tabii korkunç, ayağıma bir şey <laughs> değer diye ödüm patlıyor. Ama güzel. Hadi bir yüzeyim bari. Kamera için. Oh. Ay yüzemiyorum. O kadar soğuk ki vücudum. Gidiyorum. Bence çıkayım. Lana sen de gel aşkım lütfen. Gel.
No, I'm not coming.
Of, ot kalmış buramda. <laughs> I was gonna just, I was just gonna say I'm the coolest. Sonra da otu gördüm. Çok da cool değilmişim. My tan lines are ridiculous. But I love him. I love him. Yine unutup İngilizce konuşmuşum yanlışlıkla. Tan lines dediğimiz şu bikini izlerini görüyor musunuz demiştim. Ee, çok salak gözüküyor ama ben seviyorum çünkü. Yazı güzel geçirdiğimizin kanıtı değil de ne.
Görseller çok iyi yalnız. İleride Lana ile ablam ayaklarını sokuyorlar. Dönüş yolunda ayaklarımızı sarkıttık böyle. Çok keyifli bir şey burası. Sürüş diyecektim ama keyifli bir yolculuk. Kuşlar falan da çok tatlı. Oh wow. Oh wow. Fuck yes. Hello. Restorana geri geldik. Şimdi o yapamadığımız kahvaltı hala duruyor mu diye bakacağız. Şurası mı, şurası mı diye.
Yeah, sure. I'm fine with
Var mı Wi-Fi?
Var var var.
Perfect. Arkadaşlar, restorana geri döndük. Ben bir cheeseburger söyledim. Lana seafood pasta mı? Neydi? Yok. Fettuccine Alfredo söyledi. Ablam da kuşbaşılı pide söyledi. Bizim bu yani selection muhteşem. <laughs> Gerçekten ben de fark ettim şu anda. Seçemedik ya. Herkes bir yani farklı farklı şeyler önerdi garson. Biz de hepsi garson. Evet. Doğru söyledim değil mi? Ee, biz de hepsinden birer tane söyledik gibi oldu. Şu anda onları bekliyoruz. Bayağı bir yorulduk. Restoran şu şekilde gözüküyor. Böyle bir masada oturuyoruz. Bayağı geleneksel, hoş, yuvarlak. Kuş yuvası buymuş. Yemeklerimiz gelecek. Sonra da yiyeceğiz. Artık evimize gideceğiz. Lana.
Hı.
İyiydi. Nasıl aşkım? Söyle bakayım.
İyi.
İyi mi? Tamam. <laughs> Bu da benim hamburger böyle gelmiş. Biraz soğan muan var. Ben bunları çıkarabilirim. Sevmem. Bu da pide. Şurada da salata. Soğan sevmeyenler olarak hamburgerinde bunları şöyle kenara alalım. Ve yiyelim. Hadi görüşürüz.